Aa, Tolga sen misin?
Bizimki u- utandı kaçtı, kusura bakma, bekleteceğim seni.
Aa.
<laughs>
Aa, nereye kaçıyor öyle?
Kuzey.
Kuzey mi ismi?
Eyvah eyvah.
Aa, açık mı hoparlör? Dur se sesleneyim ben.
Hacı Kuzey şey.
Çok mu utangaç? Bir gelsin onda bir maç atalım ya. Bak bizim delikanlılar da bekliyor. İki kişi var bende de.
Bak ne diyor? Bak diyor gel diyor oynayalım. Gel oynayalım diyor.
Teşekkürler.
Ama gel olmaz öyle.
Kuzey. Bak sana iki tane misafir getiriyorum. Konuşmadan da oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Kuzey.
Efendim.
Hazır mısın bakayım? Bir de Erangel girelim. Arabalarla gezeriz.
Olur.
Hadi bakalım. Ver bakayım hazırı.
Teşekkürler.
Ee, ben de sana teşekkür ederim. Sana bir de bir öpücük atayım şöyle.
Kuzey beni hatırladın mı? Ben seninle oynamıştım.
Evet, hatırladım.
Ne ara oynadınız bakayım siz? Ekrem. Ekrem.
Efendim.
Ne yapıyorsun bakayım?
It is showtime.
Aynen abi.
Kuzey'e ben şimdi benim maklarını vereceğim. Kuzey abim sen onunla gez. Ben bunu alacağım. Aa bak milyonluk deseni çıkardı. Gel bakayım benimle. Aa arkada sinsicik var. Kuzey bak bana doğru gel, o arabanın sandığını göstereceğim sana. Beni takip et.
Şu arabayı da yapar mısın?
Yapacağım abim. Bak sandığa bak. Kuzey gel bak sandığına bak o arabanın. Bak abim sandığı burada bak. Arabanın sandığına bak. Bak görüyor musun? Bak bendekinde böyle sandık çıkıyor. Nasıl? Güzel mi?
Abi bunun sandığı var mı yoksa?
Lamborghini'nin de sandığı var. O Lamborghini'de de sandık var.
Var mı? Bakayım bununkine, bununki gözüküyor. Ay güzelmiş ya.
Bu da güzeldir.
Abi hangisini süreceksin?
I got supplies.
Abi hangisini süreceksin?
Hiç fark etmez. Alın birer tane araba. Önümüzde Cooper var bir tane. Bak bir tek bunda yok. Sinsicik'te. <laughs> O ne öyle? Ne yapıyorsunuz bakayım, herkes drift atıyor burada.
Ben de iyi drift atarım bak.
Sekiz yapsana abi.
Bana McLaren lazım onu yapmam için. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Samet abi bıraktı mı?
Elindekine de.
Yo bırak bunu. Çağırsam yine gelir de. Onu kulağını çekeyim. Biraz az oyun oynasın.
Yunus abi gelmiyor bayağıdır.
Yunus abin çalışıyor abim.
Yunus abi gelmiyor bayağıdır.
Buralara girilmiş abi.
Gizli oda, gizli oda anahtarı buldum.
Kuzey. Arabayı değiştireyim mi istiyor musun? Hangi deseni istiyor?
Gizli oda. Ha, benzinim var benim.
Yapayım mı McLaren? İstiyor musun McLaren?
Olur.
Şunu mu istiyor?
Evet.
Onunla gez biraz, değiştiririz yine. Ben geleceğim hemen. Geldim ben de.
Ha, drop var. Gel ya, solundan gidelim açıktan.
Ekrem, Ekrem. Ekrem orada gitme. İşaret bir şey var orada. <laughs> Sakın gitme oraya. Ahmet koltuk değiştir bakayım. Bir yer değiştirelim. Ben de gelin. Aa dur, çocuğun yakıt bit.
Abi şey şeyi almaya gidecekti. Benzin almaya gidecekti.
Şey.
Var ya gizli.
Şuradaki gizli odaya girelim çaktırmadan.
Bu sefer biz sinsici olacağız ha.
Orada. Hmm. Lan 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 kahretsin.
Hı?
Vurdunuz.
Canı bir abi.
Ez ona. Lan cezası sal sal beni. Kaç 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 kaç. Kaç. Ekrem.
Abi, alıyordum ya.
Hayatımızı karartıyor. Kaç çabuk.
Olur.
Yok abi bir şey olmaz da adamın canı bir de bayağı vurdu.
Gazla gazla gazla. Evet yakıt bitti. Ekrem!
Az kaldı.
Ekrem ölüyoruz.
Ben vereyim.
Kuzey.
Efendim.
Artık uyku saati geldi bak. Biz de uyumaya gideceğiz. Bence uyuyalım artık.
Olur.
Tamam.
Tamam.
Hadi bakayım. Öptüm seni gözünden. Sen yavaşça uykuya geç.
Yavuz abi araba için teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Eyvallah abi.
Çok mutlu oldum.
Eyvallah. Ben de mutlu oldum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Kuzey. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Siz de kendinize iyi bakın.